Merhabalar dostlar, yine güzel bir ürün, yine güzel bir video karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz TP-Link'in USB 3.0 7 portlu USB hub, yani USB çoklu diye geçiyor. 7 portlu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane ise telefon ve tabletlere şarj etmek için 2.4 amperde çalışan şarj yeri. Normalde hani 9 portlu. 2 de koyarsan 9. Ürünü neden aldım? Normalde bilgisayarlarda 4 ya da 6 tane USB çıkışı oluyor. Bunların 2 tanesi ya da 4 tanesi 3.0, geri kalanları 2.0 oluyor. Benim kendi kullandığım kasamda 2 tane USB 3.0 var. 2 tane 2.0 var. Bir tane klavye, bir tane mouse'um bağlı USB 3.0'dan. Diğer geri kalanlarda ise bir tane şu görmüş olduğunuz bir mouse tanıtmıştım. O mouse'un aparatı oraya takılı. Bu motor pusatın USB dangalı bağlı olduğu için benim bütün portlarım dolu. Ben USB 3.0'larını çoğaltmak için bunu aldım. Ürün adaptörle çalışıyor. İçinden bir tane adaptör çıkacak 240 voltluk. Bazı hub'lar adaptörsüzdür. Onlar sizin cihazlarınızı çalıştırmayabilir. Hatta bilgisayarınızı yavaşlatabilir. Böyle 7 portlu çok ürün kullanacağınız zaman mutlaka adaptörlü alın. Bilgisayarınız yoksa sorunlar çıkartır. Yani hard disk takarsınız. Devamlı hard diskiniz kopar çünkü gücü yetmez. Hard disk çalışması için güce ihtiyacı vardır. O yüzden adaptörlü hub'ları her zaman kullanmanızı tavsiye ederim ve şuna basa basa söylüyorum. Markalı ürünleri seçmeye özen gösterin. Çünkü piyasada çok markası ürünler mevcut. O yüzden hem bilgisayarınıza hem disklerinize zarar verirsiniz. Çünkü siz bir disk bağladığınız zaman güç alamadığı için ikide bir bağlantı kesecektir. Bağlantı kopacaktır ya da cihazınız görmeyecektir. Bu sefer cihazda donanımsal sorunlar ortaya çıkacaktır. O yüzden dediğim gibi her zaman markalı ürünleri almaya çalışın. Bu ürün hem bilgisayardaki portlarınızı çoğaltmak için, örnek veriyorum. Bende Mi Box var. Mi Box'ın portunu yükseltmek istiyorum. Mi Box'ta taktığım zaman bu cihazların hepsini görecektir. USB 2.0'dan bunun ne farkı var? 10 kat daha hızlıdır USB 3.0 2.0'dan. Veri aktarımı daha hızlıdır. Şimdi USB 2.0'a bir disk taktınız diyelim. İçinde bir 1080p film var. Bunu bilgisayarınıza diskine aktardığınız zaman 7-8 dakika falan sürer. 10 dakika süren de olur. O bilgisayarın biraz da performansına bağlıdır ama siz 3.0 kullandığınız zaman arkadaşlar bu süre aşağı düşüyor. Yaklaşık olarak 2 dakika 18, 2 dakika 20 saniyede filminizi hard diske atmış oluyorsunuz. Şimdi kutuyu bir yandan açacağız. Dediğim gibi şu portlar, şu iki port şarj eden port, akıllı şarj teknolojisi var içinde. Ona göre sizin arkadaşlar telefonundaki voltajı, amperi ayarlayarak şarj ediyor. Ürünümüz piyano black, yani parmak izi bol bol bırakacaktır. Şöyle bakalım, kutu boş zaten. Üründen bir adaptör çıkıyor. Adaptör başka bir marka. TP-Link'in kendi markası değil. Tamam. Geldi ürünü çıkarmaya. Şöyle poşetini çıkaralım. Dediğim gibi ürün Piano Black, gayet böyle parmak izi bırakacak. Yani ona müsait. Şurada bir power tuşu var. Cihazı çalıştırmak ve kapatmak için.
Dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane USB 0 portumuz var. Şurada da sarı olan USB-A 2.4 amper. Şimdi buna ben farklı bir cihazlar takacağım. Bu taktık şu anda. Tabii ben bunu başka şekilde konumlandıracağım. Bir yere bunu çift taraflı bantla da yapıştırabilirim. Şu arkada görmüş olduklarınız arkadaşlar işte klavye, mouse gibi ürünlerin USB girişleri. Zaten power girişi. USB 3.0 kablomuz bilgisayara giren. Bir tane de harici hard diskimiz bağlı. Şimdi öncelikle ürünü açıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere 3 ışığımız yandı. 4 USB bağlama, 3 ışığımız yandı. Bu neden ise hard diskimizi daha açmadan hard diskimizi açalım. Evet. 4 ışığımız sabitlendi. Bazı hub'lar var arkadaşlar. Sade böyle hiçbir ışığı yok. Hiçbir bildirim ışığı dahi yok onlarda. Bakın kaç tane USB çalıştırdı zaten burada gösteriyor. Bir tane de bu ikinci olan mouse'um. Yani SteelSeries'in mouse'un arkadaşlar USB'sini ben bilgisayarın ön tarafına takıyorum yer olmadığı için. Bir de bunu takalım ayrıyeten. Ondan sonra zaten iki tane gene yerimiz kalmış olacaktır. Şöyle hemen takalım şunu da arkadaşlar. Çok güzel. Kaldı iki tane daha yerim. İhtiyacı olan, yani böyle USB 3.0'ını çoğaltmak isteyen ya da başka amaçla kullanmak isteyen bu aslında gayet stabil, gayet güzel. Veri aktarımının ölçümünü yapmayacağım. Hard disk veri aktarımlarını falan. Şu anlık sadece bunu gösteriyorum. Peki ben buraya başka ne takabilirim? Bir tane Bluetooth adaptörüm var. Onu da buraya takarım. Ondan sonra zaten bana yine boş yer kalmış olacaktır. Hemen arkadaşlar bunu da takalım şuraya. Çok güzel. 7 artı 13 tane yerim olmuş oldu sayede. Şimdi arkadaşlar bilgisayara geçelim. Evet dostlar, bu bağladık şu an, yani USB çoklayıcı bağladık. Şimdi bizim USB çoklayıcımıza neler bağlı onları bir gösterelim. Birinci olarak arkadaşlar mouse'umuz bağlı. Bakalım mouse'umuz nasıl çalışması. Şöyle bir bakalım. Hızını, performansına gayet güzel. Hiç böyle takılma, donma yok. Güzel. Birinci olarak mouse'umuz takılı. İkincisi klavyemiz takılı. Bakın Windows tuşuna basıyorum. Gayet güzel bir şekilde klavyemiz çalışıyor. Bakın. Evet. Monster Pusat takılı. Bakalım çalışıyor mu? Tamam. Evet. Monster Pusat'ımız da çalışıyor. 3 ürünümüz o. Bir tane yukarıda yine mikrofonum var. O takılı şu an, sesi kaydettiğim mikrofonum. 4 ürünümüz takılı. Benim önümde bulunan USB 3.0 portlarından bir tanesinden de USB çıkardım. Oraya taktım ve burada benim bir tane yerim boşaldı ön tarafımdakilerden. Dediğim gibi adaptör arkadaşlar ısınmıyor 1. Marka güvenli 2. Hızda düşüş yok 3. Veri kaybı yok 4. Akım koruma, yüksek gerilim, aşırı voltaj gibi korumalar da mevcut. Tavsiye ederim. Ürün güzel. Dediğim gibi başka markalar da mevcut. Bu TP-Link'in bu ürünü gerçekten çok güzel. Performans ürünü diyebilirim yani. Başka videolarda gene görüşeceğiz sizinle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.